Arkadaşlar merhabalar. Elimizde şimdi bir arkadaşın yolladığı bir soru var. Bir trigonometri sorusu. Soruda bize diyor ki yandaki birim çemberde ABC dik üçgeninin alanının alfa türünden değeri hangisi? Alfa türünden eşit hangisi? Alfa burada. Önemli bir şey var. ABC dik üçgen. Güzel. Ve yarım birim çember. Ha, yarım birim çemberse o zaman BO 1, OC 1 birim oluyor. Çok güzel. Şurası da AC. Çok güzel. Burası da AC. O halde şu şekilde bir şey yapalım. Tanjant alfa eşitti AC bölü AC bölü 2. Tanjant alfa neydi? Hemen hatırlamak için karşı kenar bölü komşu kenar. Çok güzel. O zaman AC dediğim şey iki tane tanjant alfaya eşit. Güzel. Bunu elde edebildim. Dik üçgenin alanının alfa türünden değeri. Dik üçgenin alanını nasıl buluyorum? Üçgen ABC diyelim. Şöyle alanını bulalım. Nasıl buldum? AC çarpı BC bölü 2 bana alanı verir. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2. AC neydi kardeşim? 2 tane tanjant alfa. BC kaçtı? Bu da 2 idi. 2'ye böldüm. Bana üçgenin alanı 2 tane tanjant alfa olarak karşıma çıktı. Cevabımız D şıkkı. Burada önemli olan birinci yer tanjantı belirlemek. İkinci yer alanı bulurken bulduğum tanjantı yerine yazmak. Tamam mı arkadaşlar?